Abi mal. Adamın 2 puanı gitti.
Yalnız bu gol de nasıl yenir ya?
Adamın 2 puanı gitti abi.
İki puanı gitti, asla katılmıyorum.
2 puanı daha olsa ne olurdu?
Penaltıyı versen ne olacak hocam?
Penaltı değil bence.
Sence değil.
Allah Allah.
Bence bu da faul o zaman.
Net.
Bu da faul o zaman.
Gol.
Sencesi oho. Bu da faul o zaman.
Takın gözlükleri bakın abi ya.
Bu da faul.
Sarı lacivert, sarı kırmızı şey bırakın abi ya.
Sen çıkar gözlüğü hocam. Sen bir Beşiktaş düşmanlığı gözü takmışsın var ya.
Çıkarın abi gözlükleri gözlükleri çıkarın abi.
Beşiktaş oldu mu konu var ya. Ya boş ver, sen Beşiktaş oldun, bir de bu MHK'yi de yakalamışsın şimdi.
Oo!
Bedri Dölkeleş gitti, Yusuf abin gitti.
Bu gözlükleri bırakın.
Boş ver hocam. Alakalı. Ne var hocam, bir tane hata yapmış adam, ne var?
Ama idare ediliyor içeriden.
Penaltıyı da vermemiş adam, aynı adam.
Şimdi hakem
İçeriden var.
Beşiktaş şampiyon mu yapacak bu adam?
şu sadece hani sizin kendi kişisel veya girdiğiniz başka taraflarla kişisel olan konularınızın dışında bir şey söylüyorum.
Yakında bomba çıkar.
Şimdi bir tane hata yapmış ne var falan diyemeyeceğimiz noktadayız.
Penaltıyı da hata yapmış.
Mesela Tottenham Arsenal maçını yorumluyor olsaydık, ya yardımcı hakeme bak, hakemi baltalamış, offside'ı kaldırmamış derdik. VAR yok ama burada VAR var abi.
Sen pozisyona penaltı demedin mi demin?
Burada VAR var.
Sen temin var yok mu orada?
Penaltı evet.
Hocam bizde işine
Var
Bence penaltı.
geldikçe var var.
yok mu? Var yok mu?
İşine geldikçe işte bir şey söylüyorum. Türkiye'de var uygulanıyor. Ama uygulanamadı var.
Evet, uygulanamıyor. Kötü uygulanıyor.
Uilenberg en son demiş ya, Türkiye'deki VAR protokolünü bir gözden geçirmemiz
Kötü uygulanıyor.
Evet, tamamen de haklı.
lazım.
Hak veriyorum.
Avrupa'dakilere göre çok daha fazla müdahale ve çok daha fazla şeyler var.
O müdahale fazla diyor.
Tahmin ediyorum.
Biz az diyoruz.
Aynen, yok ya fazla diyor adam.
Biz az diyoruz.
Bizde fazla diyor.
Tabii.
Biz.
Ha. Bizde hakemler de o kadar kötü ki daha fazla müdahaleye de ihtiyaç duyuyoruz sanki.
Penaltıda
Bence var ya.
var yok mu?
İşte abi var müdahale etti. Buz gibi gol gitti Kayseri'nin. 2 puanı buz gibi gol abi.
Buz gibi de penaltı gitmiş.
VAR müdahale etmese offside vermişti hocam hakem.
Evet. Offside bayrağı kaldırdı. Nasıl olsa offside dediler.
Hocam şunu söylemek daha doğru ama maçın skoruna etki etmiş de kimin kazanacağı belli olmazdı. Ben de o pozisyonun penaltı olduğunu
Aynen.
Aynen.
düşünüyorum maçın başındakinin yani.
Aynen ben de penaltı olduğunu düşünüyorum.
Yani
Onu
Onu da söylemem
Kayseri'nin
ben de söyleyeyim.
lazım.
puanım çalındı açıklamasına asla katılmıyorum.
O pozisyonun ben de penaltı olduğu kanaatindeyim. Yarın devam edeceğiz.
Bakın pozisyonun penaltı mı sana bana göresi var bir pozisyon.
Bir de olmayanı var.
Bir de gol var ya.
O gol gol canım, ona bir şey dediğim yok.
Arkadaşlar neyi tartışıyoruz ya? Penaltı sana göre bana göre olabilir, tartışırız. Öteki gol. Adam buz